Sevdalinka'nın notalardan ibaret olmadığını, yüreklere de seslendiğini kanıtlayan bir sanatçı. Bosna mücadelesinin içinde bulunmuş kocaman bir yürek. Boşnak halkının Safet amcası, Safet İsoviç. Safet İsoviç, bin dokuz yüz otuz üç yılının altı Ocağı'nın bir şafak vakti, Bosna Hersek'in Stolaç kentinde çam ağaçları arasında iki katlı şık bir evde dünyaya geldi. Müzikle içli dışlı olan Safet, annesinin çaldığı plakları beşiğinin içinde dinleyerek büyüdü. Ancak Balkanlar barışın olduğu kadar savaşın da topraklarıydı. Elinde çantası ilkokula gidiyorken patlak veren İkinci Dünya Savaşı'nda Almanların yüzlerce tankı sokakları işgal edince ailesiyle birlikte gece yarısı Banja Luka'ya kaçtı. İlkokulu ve ortaokulu Banja Luka'da tamamlayan Safet, değişik ses rengiyle daima dikkat çekti. Derslerinde hocası tarafından her tahtaya çıkarıldığında arkadaşlarının alaylarıyla karşılandı. Banja Luka'daki mutsuz günleri yirmi yaşına bastığı gün sona erdi. Ailesiyle vedalaşarak kucağında bavulu, küçük otobüsün en arka koltuğunda Saraybosna'ya vararak Edebiyat Fakültesine kayıt oldu. Safet İsoviç ses rengiyle üniversitede dikkatleri bu sefer kötü değil, iyi anlamda üzerine çekti. Arkadaşlarının teşvikiyle Saraybosna Radyosu'nun açtığı amatör ses yarışmasına katıldı. Binlerce kişinin kapıda kuyruk olduğu bu ulusal mücadelede birinciliği kimseye kaptırmadı. Yugoslavya'nın her köşesinden gelmiş en yetenekli çocukların kabul edildiği müzik akademisine giren genç şarkıcı, buradaki iki yılında çok iyi derecede akordeon çalmayı öğrenerek harçlık çıkarmak için sokak sanatçılığı yaptı. Kariyerine bin dokuz yüz elli altı yılında bir radyo programıyla başladı. Sevdalinka denilen, Balkanların ruhunu, aşkı, dostluğu ve fedakarlığı anlatan sevda türküleriyle kısa zamanda her evin salonuna konuk oldu. Genç yaşında bir anda Bosna Hersek'in en önemli sanatçısı haline gelen Safet İsoviç'in çıkardığı on iki albüm, zamanla önce plaklarda, daha sonra kasetlerde ve nihayetinde C D'lerde satış rekoru kırarak kendisine üst üste altın plak ödülleri kazandırdı. Hayatı Saraybosna'da bir başarı öyküsü halinde ilerliyorken başlayan Bosna Savaşı'nda Saraybosna'dan ayrılmayan Safet İsoviç, keskin nişancı kurşunları arasında söylediği türkülerle halkın moralini yüksek tuttu. Ancak onu asıl halk kahramanı haline getirense bir akşamüstü evine gitmeye çalışırken hemen yanı başında patlayan havan mermisi yüzünden yaralanmasıydı. Haftalarca hastanede yaşam savaşı veren sanatçı o günden sonra topallayarak yürüdü.
Savaştan sonraki seçimlerde Aliya İzzetbegoviç'in liderliğindeki Demokratik Hareket Partisi'nden milletvekili seçildi. Davudi sesiyle meclis kürsüsünde herkesi coşturan kahramanlık konuşmalarıyla sanatçı kimliğini asla kaybetmedi. iki bin üç yılında Saraybosna Meydanı'nda yüz binlerce kişiye verdiği efsanevi son konserinde yaşına bakmadan onlarca Sevdalinka'yı seslendirip dakikalarca ayakta alkışlandı. Bu başarıyı aldığı Balkanların yirminci yüzyıldaki en büyük sanatçısı ödülüyle de taçlandırdı. Hayal ettiği her şeye kavuşan Safet İsoviç'in yorgun bedeni artık yaşamın yükünü kaldıramıyordu. iki Eylül iki bin yedi tarihinde evinde fenalaşarak ambulansla hastaneye kaldırılan sanatçı tüm çabalara rağmen kurtarılamayarak vefat etti. Ali Paşa Camisi'nin bahçesinde ebedi istirahatına devam eden Sevdalinkaların Balkanlardaki en büyük ismi Safet İsoviç'in savunduğu değerler, Bosna Hersek'in ruhunu oluşturmaya devam ediyor.